Hakkımız buymuş demek. Deniz'in aşkı başlarken tribünden seyretmek. Bu gece böyle bitmez.
Çok. Tuna, sen gitmemiş miydin?
Uyku tutmadı.
Olabilir. İnsanlık hali tabii. <clears throat> Otur.
Yok. Ben oturmayacağım. Ben aslında bir iki tane kelam edeceğim. Tamam mı? Ve benim kelamım bittikten sonra sizin de oturup yemek yiyebileceğinizi sanmıyorum.
Bir sorun mu var?
Şş. Arkadaşlar! Arkadaşlar isterseniz buraya bakın. Zira burada eğlenceli bir gıybet olacak. Seversiniz.
İçtin mi sen? Sakinleş biraz.
Önce senle başlayalım kül kedisi.
Bir şey söyleyeceğim. İki dakika gidelim konuşalım seninle, tamam mı? İyi değilsin.
İyi değilim. Ama olacağım. Olacağım. Ben niye buradayım?
Bilmiyorum.
Ben niye buradan gidemiyorum?
Bilmiyorum.
Ben burada ne yapıyorum?
Ne yaptığını bilmiyorum işte. Şu anda ne yaptığını bilmiyorum.
Hiçbir fikrin yok değil mi? Gerçekten hiçbir fikrin yok. Ya ben sensiz olamıyorum. Şapşal. Anlamıyor musun? Ben sensiz ölüyorum yani. Olmuyor yani. Anlamıyor musun sen? Belli olmuyor mu?
Diyorsun.
Sen hayatımda gördüğüm en tuhaf kızsın. Ve ben sana aşık oldum. Ben Michael'a aşık oldum.
<clears throat> Tamam. Tamam. Tuna, tamam. Herkes derdini anladı. Bittiyse şovun artık gidebilirsin. İnsanları daha fazla rahatsız etmeyelim, değil mi?
Bitmedi. Sıra sende Yiğit Bey.
Tuna. Tuna. Yapma.
Çok üzgünüm prenses, yapacağım.
Sen dostum, benim ömrü hayatımda gördüğüm en moron insansın. Sen hiçbir şeyin farkında değilsin. Bu kız sana deli gibi aşık ve sen bunun farkında değilsin.
Saçmalama.
Saçmalama evet. Saçmalama.
Bu adama aşık olmadığını bana söyler misin? Hadi ona aşık olmadığını söyle.
Aşık değilim.
Yalan söylüyorsun, bu kız seni köpek gibi seviyor.
Tuna. Bak. Sen şu anda haddini çok aştın. Şimdi ben güvenlik çağırmadan çek git buradan. Duydun mu beni? Çek git. Bu meseleyi seninle yarın ofiste konuşacağız.
Velev ki gitmedim.
Hayda.
Şimdi buradaki herkesten özür dileyip çekip gideceksin. Git diyorum sana.
Benim sana daha iyi bir teklifim var. Hatta benim sana senin reddedemeyeceğin bir teklifim var. Şimdi bak iyi dinle. Bildiğin üzere ben sana kınım. Bu aşikar değil mi? Bak şimdi ben diyorum ki ben seni, tamam mı? Ama layığıyla, yani hakkıyla böyle bir güzel, bir temiz bir döveyim. Tamam mı? Bana bak. Bir temiz bir döveyim. Sonra sen böyle bir silkelen, kendine gel. Çakraların açılsın. Olmaz mı? Ha?
Öyle mi? Böyle ciddi ciddi beklediğine göre. Ne yapalım istiyorsun böyle? Ciddi ciddi kavga edelim istiyorsun öyle mi?
Hiç düşünmemiştim. Sakin arkadaşlar, bir şey yok. İnsanlar konuşur, kavga eder. Bunlar hep olacak şeyler. Benden korkmanı istemiyorum. Ee, Genç adam yediği tekmenin etkisiyle... Çok mu abartı oldu acaba ya? Roman olsa satar bu aslında bak. O zaman satar. Ben de imzalayıp Yiğit'e satarım. Sever de ha. Anlamaz ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.